gidiyor. Çok, çok güzel, Aa! Ay Civa! Sen süzüldün mü? Kız gelincik. Vallahi öküz müküz ama en azından sevdiğin yanında be. Samanlı sera etmişsiniz vallahi bak ne güzel. Ay! Kıymetini bil öküzünün. Vallahi bak. Ben böyle sap sap ayrı kalmış geziyorsun. Civan sen kulaklığını tıka bakayım. Valla sen de zaten abimlerin türündensin. Hiç tepemde seni böğürmeni falan çekemem. Tamam. Böğürmeyeceksen sen de duyabilirsin. <laughs> Söylüyorum. Ben bir kalasa sevdalandım, yandım, tutuştum. <laughs> Ay. canım. Yok, toprak tabii ki bilmiyor. Gerçi yanını tutturdu toprak abine de söyleyeceğim diye ama. Ay işte biz de şimdi böyle harbici adamların çattık iyi mi? İşte abine de söyleyeyim, yok efendim dedene de söyleyeyim. Ama efendim duymayan kalmasın bakayım kalmış mı gideyim ona da söyleyeyim falan filan. herkes söyleyeyim gitsin. <laughs> Hayır yakında böyle korkuyorum Beyaz sarıya nota falan verecekler diye. <laughs> Şş, büyük birader. Biz birlikteyiz. Bil ama karışma. <laughs> canım, Toprak abime söyleme der miyim hiç? Almışım ben Çınar'dan boyumun ölçüsünü, hayatta demem. <laughs> Ama işte biliyorsunuz bendeki defne balı değil mi? Ay. Ay maşallah ya. Tam yalın Toprak abime söyleyecekken... ...bizim buraya geleceğimiz tuttu mı? Niye? Çünkü benim daha gün görmem lazımmış. Çünkü benim daha ecelim gelmemiş de ondan canım. Yani anlayacağınız kaldı mı benim harbici kalasın eli böğründe. itiraf edeyim mi? Söyleseydi de... ...biz hiç ayrı kalmasa mıydık acaba diye de düşünmüyor değil mi? Çok özledim be. Ne kadar özledin? Çok. <laughs> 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 Aa. Ay. Ben iyice kafayı hayal hayali birbirine karıştırmaya başladım artık. Ay ben Şizo'ya bağladım. Ben Şizo'dan çözüldüm. Ay. Sen... ...gerçeksin. Buradasın. Sen ne geldin be adam? Hadi yangın merdiveninden tırmanıp odama gelmeyi anladım. Böyle yeryaları, dağları, tepeleri tırmanıp... ...benim babaannemin evine gelmek nedir canım? Hazretime mi dayanamadın? Sen ne yaptın? Ben sana gelmedim ki. Kime geldin? Abine. Ya ile ya da kaçsan abinle konuşacağım lazım. Yalan. İlim Çin'de de olsa gidip alacaksın lafını sen çok yanlış anlamışsın ama. Yani abin Çin'de de olsa illa gidip alacaksın ha. Vallahi sen iflah olmazsın ya. Senin çeneni bile özüyorsam iflah olmam Defne. Ya. <laughs> <laughs> Gençler, yemek hazır. Kimse yokluğunuzu fark etmeden hadi. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.